Günaydın, yabancı dergi kampanyasına gösterilen büyük ilgiden kıvançlıdır. Şimdi kültür fişi basımındaki teknik güçlükler giderilmiş, Günaydın'ın tirajı arttırılmıştır. Ve Avrupa'dan getirtilen 1986 dergilerinin bayilere dağıtımı başlamıştır. Yarın siz de Günaydın alın, ülkemizde satılmayan bu dergilerle tanışın.
O mükemmel bir oyuncu. Ama saçları problemli, özel bakım istiyor. Ben onun saçlarında Elidor kremli şampuan kullanıyorum. Onun ince ve cansız saçlarını Elidor çok iyi temizliyor ve yumuşatıp kolay taranmasını sağlıyor. Çok güzel. Artık saçları da mükemmel, kremli Elidor şampuanla. Kolay taranan, parlak, yumuşak, canlı saçlar için Elidor kremli şampuan.
5 yılın en güzellerini sizin için derledik. Erkekçe yıllığı.
Bazı çamaşırlar güneşten hoşlanmaz. Çünkü güneş kiri leke gösterir. Şimdi güneşi seven bir deterjanınız var. Yeni deterjanınız Fab. Öyle temiz yıkar ki güneş bile kusur bulamaz. Fab'daki leke sökücü en zor kiri lekeyi bile çabucak söker atar.
İşte benim temizlik anlayışım. Diri beyazlar, diri renkliler. Temizliğin diri kokusu.
Güneşi seven Fab'ın diri temizliğini seveceksiniz.
Sabah Kadın Sağlığı Rehberi yarın Sabah gazetesiyle birlikte bedava.
Hadi bir oyun oynayalım.
İşin gücün hep oyun.
Koyun mu? <laughs> Ne oynayacağız peki?
Kuklacılık oynayalım. Sen maymun kukla ol, ben öteki kukla.
Ben maymun olmam.
Nestle sevginin armağanıdır. Sevdiklerinize Nestle sütlü çikolata verin, sevindirin.
Nestle, çikolatada kalite.
Yarın mutlaka bir milliyet alın. Milliyet.
Malzemeleriniz tamamsa tavuğu fırına koyabilirsiniz. Auer Turboterm'in ısı ayar çubuğunu tavuğa yerleştirin. Elektronik ısı saatini 85 dereceye programlayın. Merak etmeyin, içi tam pişince, dışı nar gibi kızarınca size haber verir. Mükemmel. Başardınız.
Auer Turboterm, otomatik programlı. Türkiye'nin ilk ısı ayar çubuklu fırını.
Peki Biyotursil kullanmaya nasıl başladınız?
Anlatayım. Arkadaşımın evindeydim. Çocuklarının okulda resim dersi varmış. Boyamaya da bayılıyorlar tabii. Derken küçük yaramazlar geldi. Heyecanla resimlerini gösteriyorlardı. Ama üstleri başları felaketti. Yazık oldu gömleklere dedim. Biyotursil'i gösterdi. Şimdi tertemiz olur dedi. Biyoaktif güçlüymüş. İnanmadığımı görünce kahveyi gömleğin üzerine boşaltıverdi. Ne yapıyorsun demeye kalmadan iyice bulaştırdı. Ama biyoaktif Biyotursil'le yıkanan gömlekleri görmeliydiniz. Tertemiz, bembeyaz olmuştu.
Böylece Biyotursil'i seçtiniz.
<laughs> İnsan gördüğüne inanır.
Biyotursil'in gücünü deneyin. Vazgeçemeyeceksiniz.
Yeni makarnamın adı Beslen. Ne çıkar bir defa denemekten? Tencerede tam not besle. Hamurlaşmadı, yapışmadı. Tane tane. Şimdi lezzete geldi sıra, büyük jüri sofrada.
Hanım versene bir tabak daha. Bu ne güzel makarna.
Bana da, bana da.
Beslene bayıldı yumurcaklar. Bir tabak daha vermesen. Şaka şaka.
Beslen makarna. Deneyin bir defa.
Sabah gazetesinden biz kadınlara özel bir hizmet. Kadın sağlığı rehberi. Yarın sabahla birlikte bedava. Gebelikte yorgunluklar, göğüs kanserinde erken teşhis yöntemleri, lohusalık, menopoz, özel günlerinizdeki şikayetleriniz, sağlık, güzellik, rahatlıkla konuşamadığımız özel sorularımızı cevaplayan biz kadınlara özel bir kitap.
Kadın Sağlığı Rehberi. Yarın sabahla birlikte bedava.
1, 2, 3, 4. 4 sistem tek televizyonda. Profilo Sabah 4 sistem.
4 sistemli televizyon tasarruftur. Bugün gönlünüzce izlersiniz, yarın yayın sistemleri gelişince televizyon değiştirmek zorunda kalmazsınız.
Profilo Sabah 4 sistem. Üstelik tek sistem fiyatına cazip taksitlerle.
İşte gülüm süt.
Şişede, pakette pastörize günlük süt.
Pastörize günlük süt.
Bıçak makas gerekmez.
Açılırken dökülmez.
Günlük süt.
Gülüm süt.
Günlük süt.
Gülüm süt.
Gülüm için.
Gülümseyin. Günlük süt.
Gülüm süt.
Güzel süt.
Banyonuzu eğer sert temizleme maddeleriyle temizlerseniz buz kadar kolay çizilir. Oysa Cif bu sorunu yok eder. Özel formüllü güçlü sıvı temizleyici Cif tüm kirleri kolayca çıkarır, çizmeden temizler, parlatır. Amonyaklı Cif çizmeden temizler, parlatır.
Kuru fasulye pilav, pilava da Knorr bulyon yakışır. Siz ikisine de katın, evdekiler bayram etsin. Ne de olsa Knorr bulyonda gerçek sığır eti var.
Knorr bulyon katın, lezzete bakın.
2 kere 2, 4.
Arçelik yetkili satıcılık sistemi güvencenizdir. Arçelik'te her buzdolabının bir kimlik kartı vardır. Fiyatını, ödeme koşullarını o kartta mutlaka görürsünüz.
2 kere 2, 4.
Bütün Arçelik yetkili satıcılarında aynı üstün modeli, aynı uygun fiyatla, aynı kolaylıklarla alırsınız.
Arçelik. 2 kere 2, 4. Bu kapıdan güvenle girin.
Bugün çok özel bir gün. Kuşlarla başladım. Çıktım, dolaştım. Özel bir şey istedim.
Çok özel bir kraker. Ülker Cheesy. Peynirli, yeni çıktı.
Şimdi sana yazıyordum.
Ülker Cheesy. Peynirli.
Kimdedir güzeli sesin, kim bana der güzel sensin. Mavi kimde, kırmızı kimde, yeşil kimde, al kimde? Vestel, renkli dünyam Vestel, gizli sevdam Vestel, kim sevmez seni? Ah Vestel.
Vestel Ferguson, VAS Video.